Kayseri'den kucak dolu sevgiler, selamlar arkadaşlar. 525 abone olduk sonunda. 500 bandını geçtik. Takıldık kaldık. İzleyenden, abone olandan Allah razı olsun. Videolarımıza birer tane de beğeni atmadan geçmeyi unutmayın. Videonun en başında bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Maşallah bu sene rahmetinden hiç şüphe olmayan Rabbim vallaha afeti, tufanı verdiyse de bu sene çok güzel ot verdi kurban olduğum Allah. Yağmur, yaş o biçim oldu. Çok güzel ot çıktı arazide arkadaşlar. Yağmurların arkası kesilmiyor. Veren Rabbime sonsuz şükürler olsun. Sanki eskiden biz koyun derelerde sulardık. Şimdi tekrardan asfaltlarda öyle bir su, o göçüklerde biraz sonra göstereceğim öyle bir sular var ki dere suyu gibi maşallah. Koyun oradan cop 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 emiyor arkadaşlar suyu. Allah'ın verdiğine sonsuz şükürler olsun tekrardan defalarca binlerce arkadaşlar. Bugün koyunlarımızı dışarıya çıkarttık. Bir tane adam vardı. 3250 liraya işlerinden bir tanesini eksilttik arkadaşlar. O da en ufak kuzuydu. Dişi kuzulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Onu da kestik böylelikle. 18 kilo geldi. Bu arada da kestiğim iyi oldu. Nasıl olduğunu gördük hayvanlarımızın. Tıknaz bir hayvan olmasına rağmen etini sırtına almış. Yaylım güzel oluyor demek ki arkadaşlar. Elhamdülillah dediğim gibi bu arada güzel ot var. Ondan dolayısıyla ayrıyeten de biz arpa, mısır, ondan sonra toklu besiyemi, kuzu büyütme, saman, pancar karışımı kokteylini yapıyoruz. Koyunlarımıza öğlen arasında yatakta veriyoruz arkadaşlar. Öğlen sıcağında malum bu hayvan yayılmıyor. Bugün saat 4'e çeyrek var. Hemen hemen de tahribi yarım saat falan oldu çıkalı arkadaşlar. İşim bitti. Koyunları sabahleyin erken saatlerde malumunuz çıkarttım. Hava soğuktu ama çok şükür şimdi çok güzel. Mutlu eden, adamın içini cıvıl cıvıl yapan bir hava var arkadaşlar. Dediğim gibi hayvanlarımız bu şekilde yayılıyor. Ottan yana bu sene sıkıntımız olmayacak Allah'ın izniyle. Kurban Bayramı'nda eğer umduğumuzu bulursak Kurban Bayramı'nda kurbanlıklarımızı satarız. Yolumuza bu sene takipçilerimizin arasından sürekli sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Romanov melezlemesi ne zaman olacak? Allah'ın izniyle arkadaşlar aklımızdaki proje devam edecek inşallah. Romanov damızlık boş koyunlar alacağız taze. Biraz salına boyuna dikkat edeceğim. Bir 6-7 adet almayı düşünüyorum arkadaşlar Romanov koyununu. Sadece kangal koç katacağız biz ona arkadaşlar. Güzel şöyle ona uygun da bir koç bulursak eğer. Getirdiğimiz koyunlar var. Getireceğimiz koyunlar olacak Kurban Bayramı'ndan sonra tekrardan biz biliyorsunuz malum Anaç işiyle uğraşıyoruz. Kuzularımızı kendimiz büyütüyoruz. Mesela bakın şurada yayılan koyunun kuzusu ikiz yaptı. Bu koyunun kuzusu arkadaşlar. Çok şükür kuzularını büyüttü. Bakın arkadaşlar, bu dişi olanı. Diğer bir tane daha çöttili var. O da erkek olan. O da nerede Allah bilir, kafasına göre takılıyorlar. Dediğim gibi yeni koyunlarımız, kuzularımız buradalar. Maşallah bunlar da güzel koyunlar. Kurban Bayramı'nda Rabbim rızkını verirse inşallah bunları satacağız. Kuzular da bize kalacak. Dişi kuzusu çok güzel arkadaşlar. Erkek kuzusu da ona keza koçluk olmaz. Lakin güzel yapıya sahip bir erkek kuzu. Onu da Kurban Bayramı'ndan sonra kuzularımız var. İçlerinde şunlar, mesela şunlar kurban olmayacak hayvanlarımız var. Bunlar da Allah nasip ederse onlarla beraber yayacağız. 11. ay, 12. ay, 10. ay Allah ne zaman nasip eder, gözümüz gönlümüz ne zaman doyarsa, kuzu oldu dersek, kuzunun altı yırtılırsa o zaman kesime vermeyi düşünüyorum ya da elden satarız. Damağımıza bir tat değerse arkadaşlar, istediğimiz fiyatları görebilirsek vermeyi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu hayvancılık işinde elhamdülillah biz geçen sene başladığımızda 4 koyun 4 tane de kuzumuz vardı. Şimdi sayıyı oldukça güzel çoğalttığımıza inanıyorum. Kendi işletmem adına söyleyeyim arkadaşlar. Yani şimdi hani şöyle işte filanca çiftlik, filanca çiftlik diyorlar ya. Biz çiftlik olamasak da çok şükür kendimize ait bir tezgahımız oldu. Bu tezgahta da ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Romanov anaç koyunları getireceğim. Ayrıyeten de bulabilirsem bir iki tane de arkadaşlar yine kısa kuyruğu Romanov tipli Dorper olabilir. Ondan sonra orijinal Merinoslar olabilir. Alman Karabaş, Suffolk tarzı hayvanlar olabilir. Dişi anaç koyunlarından alıp yine bunlara da kangal koç katacağız 9. ayda ama kısmet olursa. 9. aya kadar sabredin arkadaşlar. 9. ayda çok güzel projelerimiz var. 9. ayda projelerimiz başladığı zaman videolarımız daha heyecan vereceğine olacağına inanıyorum arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi biz umduğumuzu buluruz. Herkes bulur. Bu hayvanlardan biz rızıklanmayı Cenab-ı Allah'ın sayesinde istiyoruz. Kurban Bayramı'nda kurbanlık olarak bunları verebilirsek bu sene oldukça fazlasıyla arayan soran var. Çevremiz genişledi çok şükür. Kurbanlığı satarım diye tahmin ediyorum ki ömrümüz var ise kurbanlıkları bir şekilde ucuz pahalı vermeyi planlıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımız bu şekle geldi. Videonun altında da yorum olarak belirtir misiniz arkadaşlar? Kuzularda gelişim, büyüme var mı? Boşa mı gidip geliyoruz arkasına? İyi oluyor mu, olmuyor mu? Yaydığımıza değiyor mu, değmiyor mu? Bunlar ne olacak? Nasıl oluyor? Büyüyor mu? İyi yayabiliyor muyuz, yayamıyor muyuz? Bir tane bunları yorum olarak yaparsanız sevinirim arkadaşlar.
Dediğim gibi bu şekilde hayvanlarımızı dışarıya yine çıkarttık. Koyunlarımızı yaymaya son gaz devam ediyoruz. Bu şekilde yapıp ekmek kazanmaya çalışıyoruz. Para kazanmaya çalışıyoruz. Hava güzel. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar, güzel de yağmurlar yağdı. Rahmeti indi çok şükür Rabbimin verdiğine. Vallahi bizde işleyiş bu şekilde, durum bu şekilde. En kötü yanı da bu yanı. Gelen geçen koyunu ürkütüyor. Yayılan koyun al. Dağıldı geldi. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.